Arkadaşlar sizlerle bu Minecraft icatlarının birinci bölümüyle karşınızdayım. iki üç bölüm yapacağım böyle. bir, iki, üç, dört herhalde. Serimiz şey olsun. Sabır. İlk icatımız şey olsun arkadaşlar. Roket atar yapımını göstermiştim. Alev topu silahı olsun. Ha, normalde gerçek silahları ateş edersiniz. Arkadan sütun çıkar ya silahdan. Onun gibi göstereceğim arkadaşlar. Onun gibi yapımını öğrendim. Onu göstereceğim. Az önce yaptım. Bunun için tabii benim yüklemeye gösterdiğim bir sürüm vardı. Göstermiştim. sıfır nokta on beş nokta sıfır nokta yani sonra sıfır nokta on dört nokta doksan dokuz nokta iki göstermiştim yüklemeyi. Bayağı beğenileri var onun. Göstermiştim. O sürüm lazım onun için arkadaşlar. Şimdi hmm, videonun ismini koyacaktım da videonun ismini unuttum. Güzel. İsmim ha? İcatlar.
Nerede lan bu? Nerede lan bu? Hmm.
Birinci icatlar. Bir.
Şimdi yakalayacağım seni.
Köy çıkmasın. Ha. Köyde ilk icatımız şurada.
Çay var elimde.
Bir evin içine göstereyim dediğim gibi size dediğim gibi.
Elimde çay var. <laughs> Elimde çay var.
Ateş topu arkadaşlar.
Çay, çay var elimde, dur. Dur. Çay var bak elimde, dökülecek. Yanacağız şimdi ikimiz de.
Malzemeler arkadaşlar.
Bak. Bak. Yanar. Yanarız. Yes. Hmm.
Free
Ama içeyim ben de yanmadan.
fırlatıcı.
Ha?
Bir de sütunlar fırlaması için dopper.
Olur mu?
Yani akıcı.
Oh! Oo.
Redstone yani kızıltaşı. Buton. Buton veya şey arkadaşlar. Şalter yerinizde olsam buton kullanırdım. Tahta buton olur. Demir buton olur. Fark etmez arkadaşlar o.
Ya ka- kaka mı yaptın sen?
Şimdi arkadaşlar buraya
Kaka mı yaptın? Dur dur. Kaka mı yaptın?
nerede lan o?
Of. Of bırak bırak bırak.
Diamond olması fark etmez arkadaşlar. Bu olsun yeter ya. Bundan olsun yeter. Bunlar altmış dört tane olduğu için arkadaşlar otuz iki otuz iki paylaşacağız bir yüksek bir yere, bir evin üstünde yapalım şu icadı arkadaşlar. Ya köyün hepsine deneriz ya.
Buraya. otuz iki tane buraya bölelim arkadaşlar. Paylaşalım. kırk oldu, verelim. otuz iki taneye koyalım. yirmi yedi oldu. otuz iki oraya. Sütunların arkadaşlar, sütunları fırlaması için arkadaşlar. Gerçek silahlarda öyle oluyor ya. Akıtıcı şuraya. Bunun olması fark etmiyor arkadaşlar. Böyle de yapabilirsiniz. Bloklarla da. Ben bununla yapıyorum. Şimdi fırlatıcıyı şuraya doğru yapacağız arkadaşlar. Ateş edeceğiniz yöne, akıtıcıysa şuraya doğru yapacağız arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar akıtıcıya doğru şöyle yapacağız. Şuraya bir buton. Şimdi fırlatıcıya doğru bir redstone, yani kızıltaşı şöyle. Şuraya bir buton. otuz iki otuz iki paylaştırmış mıyız? otuz iki. Burada otuz iki tane yok. Buraya da otuz iki. Hepsini koyalım arkadaşlar. otuz iki de oraya koyduk. Buna basacağız arkadaşlar. Bir tane fırlatacak. Bu, buradan bir tane akıtacak arkadaşlar. Öyle sütun fırlaması gibi. Ne kadar atarsa oradan bir tane akıtacak. Silahlarda da öyle. Ateş edersin arkadan sütun fırlar ya. Merminin artı. Bu da öyle. Böyle köyü yakabilirsiniz arkadaşlar.
Yok oğlum, ben tuvalet kapısına vurdum.
Ya. Böyle yakabilirsiniz arkadaşlar köyü.
Ha, ben sen sen varsın zannettim.
Böyle köyü yakabilirsiniz. İkinci icadımıza geçersek arkadaşlar. Malzemeler. Duran Bey. Bilgisayar yapımı. Yani çalışmayacak bu oyunda bilgisayar ama. Diamond block. Neden? Diamond alacağız. Neden? Lapis. Boy alıyoruz. Lapis değil, diamond. Diamond orada varmış ya. Saçmalık yaptım. Şuraya arkadaşlar. Bundan Bu arkadaşlar item frame. Tablonun içine eşya koyabiliyorsunuz. Buton lazım yine. Buton orada var zaten. Resim, ah, gerçek tablo. Item farm arkadaşlar. İçine eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Buraya da arkadaşlar. Nerede ya? Şey, malzemeler yetiyor sanırım.
Ege dikkat et düşme.
Ha, kablolar arkadaşlar, kablolar. Redstone yani.
Koli bantı getirdin mi Behçet?
Şu, şuraya uzak bir yere yapalım. Bir de şuraya. Çit. Ee, hangisi olması fark etli değil. Fark etmez yani.
Şadaladım ben, şadaladım ben,
Eşit mi oldu?
şadaladım,
Şuraya bilgisayar masası. Burası bilgisayar masası. Heh. Böyle çok şey oldu ya. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Öyle çok şey oldu. Şimdi buraya arkadaşlar. Orası diamond olduğu için burası başka bir blok olması lazım. Onun için buraya ben demir mi altın mı kullansam? Yoksa zümrüt mü? Bence altın kullanayım en iyisi ben.
Ay ayaklarım çekilmiş gideceğim ki.
Mami, mami, mami.
Aa, Behçet çıkartayım mı?
Altın.
Hayır ayak topu.
Bir de basınç plakası lazım arkadaşlar. Çite gerek kalmadı. Onun için şuraya bir basınç plakası alalım.
Sen kendi ayağını yeter topu. Ege.
Basınç plakası.
Nerede ya o? Bir de ee, hadi zengin olsun. Oturağımızı kendimiz yapalım ama güzel bir oturak yapacağız. Kıştırık bir değil. Kıştırık bir tane oturak yapmam ben. Şuraya bir tane kapı alak.
Gel annem poponu değiştireyim.
Anne bu ne?
Saksıyon var, bırak çiçek çiçek.
Aa, buldum.
Elif Beyza Akçal.
Öyle olmuyorsa şöyle yaparsınız.
Oynamadan çık.
Şuraya da bir tane
Hadi gel Ege poponu değiştireyim.
koyarsınız. Yapamadık ya. Neden yapamadık? Neden olmuyor? Olmuyor arkadaşlar. Biz normal oturak alalım şuraya. Çok kısa geldiği için şey yaparsınız arkadaşlar.
Ege gelir misin? Bak bak bütün babanın almadığı lafları sen de yol çıkart orada.
Yine çit alalım.
Getirmedin değil mi gene sarıdan?
Hop. Oyna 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 oyna. Evet arkadaşlar, bugünlük icadımız bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.
Ay bak.